Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili gençler. Sizlerle birlikte 2022-2023 eğitim öğretim yılının 11. sınıf tarih dersinin 2. dönem 1. yazılısı ile ilgili ne yapacağız? Çalışma yapacağız. Çoktan seçmeli soru, doğru yanlış, boşluk doldurmadan oluşacak bu sorularımız. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Bakalım neler sormuşuz sizlere. Hemen yaklaştıralım. Gençler biliyorsunuz ki üçlü itilaf ve üçlü ittifak blokları vardı. Birinci Dünya Savaşı öncesi oluşmuştu. Şöyle yazalım. Üçlü itilaf, itilaf ve üçlü ne vardı? İttifak vardı. Bu üçlü itilaf ve üçlü ittifak blokları içerisinde kimler vardı? Bunlar önemliydi bizler için. Üçlü itilaf bloğu içerisinde İngiltere, Fransa ve Rusya üçü de vardı. Sevgili gençler şöyle yapalım. Üçlü ittifak bloğu içerisinde peki kimler vardı? Almanya, İtalya ve Avusturya ve Macaristan İmparatorluğu yer almaktaydı. Burada sevgili gençler cevabımız 1, 2, 3 hepsi olacaktır. İtalya hocam itilaflarda değil miydi gibi bir soru sorarsanız gençler ilk başta biliyorsunuz ki ittifak bloğunda yer almıştır. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı devam ederken taraf değiştirmişti İtalyanlar. Üçlü İtilaf deyince İngiltere, Fransa, Rusya aklınıza gelecektir. Geldik ikinci soruya. Osmanlı Devleti 1. Balkan Savaşı'nda aşağıdaki devletlerin hangisiyle mücadele etmemiştir diye sorduk sizlere. Bunun bir kodlaması vardı gençler. Kodlamasını yazalım. Belki unutmazsınız. Bunu büyüsek diye kodluyorduk. Ünlü harfleri atıyorduk. 1. Balkan Savaşı'nda Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ ile ne yapmıştık? Savaşmıştık. Bize ilk saldıran devlet de Karadağ olmuştu, hatırlayın. 1. Balkan Savaşı sonucunda en çok toprağı alan ise Bulgaristan olmuştu. Bu da 2. Balkan Savaşı'na sebebiyet verecektir. Burada 1. Balkan Savaşı'nda olmayıp da 2. Balkan Savaşı'nda savaşan devlet ise kimdi? Romanya'ydı. Burada Romanya 1. Balkan Savaşı'nda yoktur sevgili gençler. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Geldik boşluk doldurma sorularına. Birazcık geri alalım. Bakalım neler sormuşuz. Nokta nokta sonucunda laiklik, milliyetçilik ve eşitlik gibi fikir akımları tüm Avrupa'da yayılmaya başlamıştır. Hangisinin sonucunda? 1789 Fransız İhtilali. Fransız İhtilali sonucunda laiklik, milliyetçilik ve eşitlik gibi fikir akımları tüm Avrupa'da yayılmaya başlanacaktır. Ve milliyetçilik akımı doğrultusunda özellikle çok uluslu imparatorluklar, kimler bunlar? Osmanlı, Avusturya Macaristan ve Rusya arkadaşlar bundan çok çok etkilenecektir.
Bir diğer sorudayız. Buhar makinesinin mucidi olan nokta nokta sanayi devriminin sembol isimlerinden biri olmuştur. Kimdir bu ismimiz? Tabii ki de James Watt'tır. James Watt buhar makinesinin mucididir. Önemli bir isimdir yine. Osmanlı Devleti Trablusgarp Savaşı'nda 1911-12 senesinde meydana geldi biliyorsunuz. Nokta nokta devletiyle yapmıştır. Bu savaşı kimle yapacaktır? Tabii ki de İtalya ile yapacaktır bu savaşı. Biliyorsunuz ki bu savaş devam ederken aynı zamanda Balkan Savaşı çıkıyor. Osmanlı Devleti ilk başta karadan bir ordu gönderemiyor. Neden? Çünkü şöyle bir harita çizelim gençler anlamanız için. Şurası Kuzey Afrika olsun, şurası Mısır. Deniz üzerinden gönderemiyoruz. Niye? Bir, donanmamız yetersiz. Gençler o yüzden gönderemiyoruz. Kara üzerinden niye gönderemiyoruz? Çünkü bu dönemde Mısır'ı İngilizler işgal ettiği için, bakın Trablusgarp da burada. Buradan gönderemiyoruz. Ne yaptı Osmanlı? Gizli subaylar gönderdi. Önemli gizli subaylarımız vardı. Mustafa Kemal, Enver Paşa gibi gizli subaylarımız vardı. Mustafa Kemal biliyorsunuz ki gazeteci Şerif takma adıyla ne yapmıştı? Mücadele etmişti. Gençler, Enver Paşa da Kuyumcu Hamdi takma ismiyle mücadele etmişti. Bu noktada burada Trablusgarp'ta halkı örgütlemişlerdi. Ama dediğimiz gibi maalesef Balkan Savaşları çıktığı için burada umduğumuzu bulamayacağız. İtalyanlar aynı zamanda Rodos 12 adayı işgal edecek. Beyrut limanını top ateşine tutacak. Çanakkale'yi abluka altına alacaklar. Trablusgarp'ı alabilmek için. Ve bunun sonucunda da Uşi Antlaşması imzalandı. Ve Trablusgarp'ı kaybettik ve Kuzey Afrika'daki son toprak parçamızı da kaybetmiş olduk bu savaşta. Bakalım diğer sorumuz neymiş? Nokta nokta Anlaşması ile Osmanlı Devleti'nin Midye Enes hattının batısındaki toprakları Balkan devletleri arasında paylaştırıldı. Midye Enes hattı neresi gençler? Midye Enes hattı İstanbul'un batısıdır. Midye Enes hattı yani bu Midye Enes hattının batısında ki kalan yerlerimiz, bakın Doğu Trakya'da vardır bunların içerisinde, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ gibi yerleri de kaybettik. 1913 Londra Anlaşması'yla. 1913 Londra Anlaşması'yla Midye Enes hattının batısındaki toprakları kaybettik. Balkan devletleri arasında paylaştırıldı. Osmanlı Devleti 2. Balkan Savaşı'nda sadece Doğu Trakya'yı kurtarabilmiştir. Enver Paşa burada yine önemlidir. Edirne Fatih unvanını alacaktır. Birinci Balkan Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsızlığını ilan eden devlet kimdir? Tabii ki de Arnavutluk'tur. Arnavutluğun elden çıkmasıyla birlikte ne olacaktır? Artık Balkanlarda toprağımız kalmayacaktır. Bu bilgimizi de unutmayın asla. Biliyorsunuz ki Birinci Balkan Savaşı sonucunda aynı zamanda bir darbe gerçekleştirildi.
Babıali baskını ile birlikte Kamil Paşa hükümeti düştü. Onun yerine Mahmut Şevket Paşa hükümeti geçti. İttihatçılar artık ne yapacaktır? Topu ele alacaktır. Evet, boşluk doldurmalarımız böyleydi. Geldik testlere devam. 1756-1763 yıllar arasında meydana gelen 7 yıl savaşları sonucunda imzalanan anlaşmayı sizlere sorduk. Bu anlaşma önemlidir. Sakın Versay demeyiniz. Versay Anlaşması Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsız olduğunu gösterir anlaşmaydı. Paris Anlaşması ise 7 yıl savaşları sonucunda imzalanan anlaşmadır. Kimi tarihçiler der ki 7 yıl savaşları için aslında ilk dünya savaşıdır derler. 7 yıl savaşları için böyle bir tabir kullanılır. 1756-63 yıllar arasında meydana gelen bu savaşın sonucunda da Paris Anlaşması imzalanıyor. Bu bilgiyi sakın ama sakın unutmayınız. Sanayi İnkılabı ilk olarak hangi devlette ortaya çıkmıştır diye sorduk. Biliyorsunuz ki dokuma sektöründe, tekstil sektöründe ilk kez ortaya çıkacaktır. Nerede? Hangi devlette? İngiltere'de ortaya çıkacaktır. Hocam Rönesans, Reform nerelerde çıkmıştı? Bunları hatırlatabilir misiniz diye sorarsanız biliyorsunuz ki Rönesans İtalya'da, Almanya'da ise Reform ortaya çıkmıştı. Fransa'da Fransız İhtilali çıkıyor zaten. Sanayi İnkılabı da İngiltere'de ortaya çıkmıştır. Geldik 6'ya. Osmanlı Devleti'nde Vakayı Hayriye yani hayırlı olay olarak adlandırılan gelişme hangisidir? Başımızın belası 17. yüzyıldan itibaren kimdir? Yeniçeri Ocağı'dır. 2. Mahmut döneminde biliyorsunuz ki Yeniçeri Ocağı kaldırılmış. Bu olaya Vakayı Hayriye yani hayırlı olay ismi verilmiştir. Bu ocağın kaldırılmasından sonra Asakiri Mansure-i Muhammediye, Muhammed'in Aslan Ordusu demektir. Bu ordu kurulacaktır ama bu ordu acemidir. Biliyorsunuz ki yapılacak savaşlarda birazcık etkisiz kalacaktır. Burada cevap Yeniçeri Ocağı oldu. Geldik 7'ye. Osmanlı Devleti'nin ilk posta teşkilatı nokta nokta devrinde kurulmuş. İlk telgraf hattı ise nokta nokta devrinde çekilmiştir. İlk posta teşkilatı 2. Mahmut döneminde kurulmuş. İlk telgraf hattı Edirne İstanbul Şumlu arasında kurulmuştur. O da Abdülmecit döneminde ne yapacaktır? Kurulacaktır. Burada boşluklara sırasıyla 2. Mahmut ve Abdülmecit gelmelidir. Geldik doğru yanlışlarımıza. Bakalım neler sormuşuz. 2. Mahmut döneminde Divan-ı Hümayun kaldırılmış yerine Heyeti Vükela yani Bakanlar Kurulu kurulmuştur. Bilgisi doğru mudur? Evet, doğrudur gençler. Divan-ı Hümayun kaldırılıyor. Divan-ı Hümayun Orhan Bey döneminde kurulmuştu. 2. Mahmut döneminde de kaldırıldı. Yerine Heyeti Vükela Bakanlar Kurulu kurulmuştur.
Memurlara fes, ceket, pantolon giyme zorunluluğunu getiren Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecit mi? Hayır. Kimdir? 2. Mahmut'tur. Gençler yanlış olacak burada. Mehter takımı kapatılarak yerine Muzika-i Hümayun açılmıştır. Bu bilgimiz doğrudur 2. Mahmut döneminde. Abdülmecit döneminde Tanzimat ve Islahat fermanları ilan edilmiştir. Bu bilgimiz doğru mu? Evet, doğrudur. Tanzimat Fermanı 1839, Islahat Fermanı 1856 tarihinde ilan edilecektir. 1783 Versay Antlaşması ile İngiltere, Amerika'daki 13 koloninin bağımsızlığını tanımıştır. Bilgisi doğru mudur? Evet, doğrudur. Tarihte iki tane Versay vardır. Birincisi nedir sevgili gençler? Birincisi Amerika'nın bağımsızlığını kazandığı anlaşmadır. İkincisi ise Birinci Dünya Savaşı'nda imzalanan Barış Antlaşması'dır. Almanya'nın ağırdır gençler Versay. Almanya'nın imzalamış olduğu anlaşma ki İkinci Dünya Savaşı'na sebep olacaktır. 9'dayız. Osmanlı Devleti ilk dış borcunu Kırım Savaşı esnasında 1853-56 Kırım Harbi'ni yapıyoruz Ruslarla. Ruslarla meydana geliyor bu savaş. Biz bu borcu niye aldık gençler? Tamam. İlk dış borcu aldık Kırım Savaşı'nda ama niye aldık? Bunu bir açalım. Gençler bu dönemde biliyorsunuz ki bizim donanmamız yakılıyor. Nerede yakılıyor? Sinop'ta yakılıyor. Sinop'ta yakılan donanmamız sonucunda bir donanma gerekli. Bunun içinde borç alacağız. İlk dış borcu alacağız. Bu borcu da kimden alacağız? Tabii ki de İngiltere'den alacağız gençler. Abdülmecit döneminde alınmıştır. Ama Osmanlı Devleti en çok dış borcu da Abdülaziz döneminde alacaktır. Geldik son soruya gençler. Birazcık sesim kötü. Hastalıktan yeni çıktım gençler. Kusura bakmayın. Osmanlı Devleti'nde Fransız ihtilalinin etkisiyle ilk ayaklanan millet nokta nokta ilk bağımsızlığını kazanan millet nokta nokta olmuştur. İlk ayaklanan millet yani ilk isyan eden milleti sormuşuz sizlere. İlk isyan eden millet 1804 tarihinde Karayorgi önderliğinde Sırplar olmuştur. İlk bağımsızlığını kazanan millet ise 1829 Edirne Anlaşması'yla kim olmuştur? Yunanlar olmuştur. Cevabımız burada A şıkkı olacak. Hocam başka kimler bağımsız olmuştu? Onu söyleyebilir misiniz? Hemen söyleyeyim gençler sizlere. Biliyorsunuz ki 93 Harbi'nin sonucunda Berlin Antlaşması imzalanacaktır. Burada Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olacaktır. 1908'de Bulgaristan bağımsız olacaktır. Birinci Balkan Savaşı sonucunda da Arnavutlar bağımsız olacaktır. Evet, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber yazılıya çalışmış olduk. İnşallah buralardan karşınıza sorular gelir. İnşallah hepiniz, her biriniz 100 tam puanı alır. Kanalımıza hasbelkader abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın gençler. Unutmayalım gençler. Bir sonraki yazılıda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ayrıca gençler İçinizde iştahlık olanlar varsa benim AYT tarih denemem var. Onun da linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan isteyenleriniz sipariş edebilir. Diyelim tekrardan kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.